İlk olarak huzurlarınızda sanayide kadın gücünün en kıymetli destekçilerinden biri olan Kibar Holding, bağlı şirketlerinin tümünde cinsiyet eşitliğini önceliklendirip kadının güçlenmesi prensiplerine bağlı hareket eden Türkiye'nin güçlü sanayi işletmelerinden biri olan Kibar Holding'in eşitlikçi lideri, CEO'su Sayın Haluk Kayabaşı Beyefendi'yi güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Eşitliğin gücüne inanan ve öteden beri bununla bir derdi olduğu için bugün burada yan yana geldiğimiz değerli konuklar. Öncelikle hepinizi en içten duygu ve sevgilerim ile selamlıyorum. Tüm Kibar topluluğun da ayrıca sevgi ve selamlarını iletiyorum sizlere. Evet değerli katılımcılar, ben Haluk Kayabaşı, tam 42 yıldır Kibar topluluğun bir ferdiyim. Ülkemiz şartlarında oldukça zor bir durum aslında 42 sene aynı grupta görev yapabilmek. O zamanki tanımıyla memurluktan başlayarak her bir yönetsel aşamada durup dinlenip heybeme yeni bilgiler, deneyimler katarak bugün topluluğun CEO'luğuna kadar gelmiş bulunuyorum. Tüm çalışma arkadaşlarım için rol model olmanın yarattığı gurur bir yana, kişisel gücüne yaslanan herkesin dikkate alınacağı bir iklimde çalışmanın yarattığı konfor hepimiz için bir keyif ortamı yaratıyor bizim toplulukta. Evet değerli katılımcılar, ben Kayserili Çerkez bir aileden geliyorum. Aslına bakarsanız benim kadın gücüyle ilk karşılaşmam çocukluk ve ilk gençlik zamanlarıma denk geliyor. Biz ata değil, ana erkil bir aileydik Kayseri'de. Rahmetli babaannem güçlü, ayakları yere basan, ne istediğini bilen, o koca ailenin tüm sorunlarında adeta bir mentor gibi çözümler bularak yaşamımızı kolaylaştıran yegane hazinemizdi. Dolayısıyla alışılageldiği üzere söz hakkı olmayan, kendisine dayatılan zorunluluklar dışında sorumluluk alamayan, yaşamı eviyle sınırlı olan bir cinsiyetten çok güç ve otorite temsiliydi benim için kadın. Gençlik yıllarıma gelince üniversitedeki aktif zamanlarımda da yoldaşlarımın çoğu güçlü kadın arkadaşlarımdı değerli dostlar. Ve ben her zaman bu güce yaslanıp onunla bir olarak, biz olarak yaşamın çok daha katlanılır ve keyifli hale geldiğine şahit oldum, bizzat deneyimledim.
İş yaşamının ilk zamanlarında maalesef toplumsal olarak kodlanan, ezberlenen bir takım, parantez içinde söylüyorum, yanlış gerçekler sayıca daha az kadınla çalışmamıza neden olmuştu. Ancak birlikte yol aldığım kadınların gücü, çalışkanlığı ve üretkenliği cinsiyet kalıplarına sıkıştırılamayacak kadar fevkaladeydi. Birbirimize katkı sunduk, birlikte öğrendik, birlikte geliştik ve bazen de birlikte tökezledik. Biz yaşamın doğal akışında ilerlerken ayak sesleri 18. yüzyıldan itibaren duyulmaya başlanan toplumsal eşitlik mücadeleleri de gelişmeye, ses getirmeye devam ediyordu. Çünkü kadın erkeğe biçilen rollerde de oldukça başarılı ve sınırlarını aşmak üzere yaratılmış bir yapıya sahipti. Evet değerli katılımcılar, ülkemizin 100. yılını kutladığımız Cumhuriyetimiz sayesinde Türk kadınına birçok modern ülkeden önce seçme ve seçilme hakkını tanımış, eğitim, sanat, bilim ve iş yaşamında aktif olarak yer alması yolunda gerekli adımları atmıştı. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bu konudaki vizyonu, ilke ve devrimleri dünya kadınlarının bir adım önüne geçirmişti Türk kadınını. Bugün bizler atamızın yaptıklarının da ötesine geçmeyi kendimize görev addediyoruz. İşte en çok da bu sebepten Kibar topluluğunda neredeyse 4 senedir biz eşitiz diyor ve bunun gereklerini yerine getirmek üzere çalışıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili farkındalığın artırılması ve eşitliğin sağlanmasına yönelik uygulamaları Biz Eşitiz platformumuz kapsamında yaptığımız çalışmalarla gerçekleştiriyoruz. Eşit toplum, eşit gelecek parolasıyla kişilerin ve kurumların hem dilde hem de uygulamada eşitlik kıstasları çerçevesinde hareket etmesi gerektiğine inanıyor ve her türlü şiddetin, ayrımcılığın karşısında duruyoruz. Kısacası önce kendi eksikliklerimizin neler olduğunu sorgulamakla başladık biz işe. Doğru bildiğimiz yanlışları değiştirmekle, farkında olmadan birçok alanda kullandığımız eril dile son vermekle de devam ettik. Topluluğumuzda şiddetten uzak, saygılı ve eşitlikçi bir dil kullanılmasını teşvik etmek amacıyla yazışmalarımızdaki olası şiddet içeren, cinsiyetçi ya da ayrımcılık yaratabilecek ifadeleri değiştirerek tüm Microsoft uygulamalarımızda kullanabileceğimiz sözlük çalışmamızı ekledik uygulamalarımıza.
Gidilecek yol uzun ve hepimiz bu yola baş koymuş durumdayız arkadaşlar. Tüm süreci içten benimseyerek davranışlarımıza, aldığımız kararlara bu eşitlik inancımızı entegre ederek kadın çalışma arkadaşım sevgili Şennur'un liderlik ettiği İnsan Kaynakları Departmanımız başta olmak üzere bütün süreci kararlılıkla yürütmeye devam ediyoruz. Edebiyatta kadın şair ve yazarlar denildiğinde ilk akla gelenlerden Didem Madak'ı anmadan geçemeyeceğim. Ahlar ağacında susan kadınlar vardı, ben susamamıştım deyip bu kadar çok ah dediği için de okurlarından özür dilemişti. Bizim eşitlik mücadelemizi de biraz bu cümleye benzetiyorum ben. Biz de konfor alanımızı bize öğretilip ezberletilenleri bozmak üzere yola çıktık. Susmamak için bugüne kadar gelen yanlışları düzeltmek, adalet ve eşitlik adına taşın altına elimizi koyabilmek için değişip dönüşmeye niyet ettik, karar verdik ve uygulamaya geçtik. Sürdürülebilir geleceği kadınların tam katılımı olmadan tesis edemeyeceğimizin bilinciyle Kibar topluluğu olarak kadın istihdamını destekliyor ve güçlendiriyoruz. Kadın güçlenmesi prensipleri WEPS imzacısı olarak toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik politikalarımızda son 7 yılda kadın çalışan sayımızı %54, beyaz yaka kadın çalışan sayımızı %49, kadın üst düzey yönetici oranımızı ise %42 artırdık. Ne mutlu bize bugün olduğu gibi yerel ve ulusal birçok platformda bu çabalarımız çeşitli ödül ve sertifikasyonlar ile taçlandı. Demek ki doğru yoldayız. Sezar'ın hakkını verirken Sezen'in hakkını da vermemiz gerektiği gerçeğinin farkındayız. Yarı yolda bırakan taş olsun demişti Sezen, biz de altına imzamızı atıyoruz. Ve adları değişse de hayatımın tam ortasında yer alan tüm kadınlar, sizlerle aynı yolda yürümekten, sırt sırta verip her güçlüğün üstesinden gelmekten, rengarenk dünyanızın ışığıyla her yeni günü sevgiyle karşılamaktan dolayı çok mutluyum. Biz birlikte güzeliz. Kadın ve erkek bir elmanın iki yarısı, biz olduğumuzda güçlü, bir olduğumuzda anlamlıyız. Bu güzel davetiniz ve paylaşım duygularımı dinlediğiniz için de her birinize tek tek teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Haluk Kayabaşı'na çok teşekkür ediyoruz. Sizleri göndermiyoruz. Sizleri bir ödülle göndermek istiyoruz ve ödülünüzü takdim etmek üzere Nazlı Demirel'i sahneye davet ediyorum. Şöyle. Bir fotoğraf çekimi için.